Merhabalar. Birinci Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Uşak'tayız. Kendinizi tanıtır mısınız öncelikle?
İsmim Nevin Arslan. İzmir'den geldim Uşak'a. İyi ki gelmişim. Şükürler olsun.
Mesleğiniz?
Mesleğim devlet memuru, maliyeciyim.
Evet, Belgin Hanım'ı nereden tanıyorsunuz daha önceden?
Belgin Hanım'ı sosyal medyadan tesadüfen takip etmeye başladım. Ama müdavim oldum. Yani hiçbir şekilde paylaşımlarını, canlı yayınlarını kaçırmıyorum. YouTube'dan bütün videolarını izleyip, tekrar tekrar izleyerek, notlar alarak çalışmalar yapmaya başladım. Bugün de eğitim almak nasip oldu, şükürler olsun.
Daha önceden taş aldınız mı? Aldıysanız hangi rahatsızlık için ve faydasını gördünüz mü?
Rahatsızlık için değil, sitrin taşının bolluk bereket için olduğunu, Osmanlı döneminde padişahların işte kasalarına koyduğunu duydum. Eşimin işi dolayısıyla eşimi aldık, çok da fayda gördük.
Bolluk bereket geldi diyorsunuz.
Evet, evet,
Sonra da eğitime gelmeye karar verdiniz.
evet.
Evet, eğitimden önce nasıldınız, şimdi neler hissediyorsunuz? Aradaki farkındalığı kısaca söyler misiniz?
Şu anda mucizeleri yaşadığımı hissediyorum. Rabbimin hepimizin birer mucize olduğunu hatırlamamıza vesile oldu. Şükürler olsun.
Öncesinde nasıldınız?
Öncesinde Belgin hocamın yaptığı bu enerjiyi işte mucize bir şekilde görüyordum ama Rabbimin hepimize bu bilgiyi verdiğini, bizlerin de yapabileceğini görmek gerçekten beni çok etkiledi.
Eğitim sizin için dolu dolu geçti mi? Altı sistem gördünüz.
Oldu.
Neler hissettiniz? Duygu akışlarını uygulama yaparken ve size uygulama yapılırken kısaca anlatır mısınız?
Bu eğitim dolu dolu 2 güne değil belki 2 aya yayılabilecek bir enerjiyi Belgin hocam 2 günde bize en hap bilgilerle, en yoğun enerjilerle mükemmel bir şekilde aktardı.
Peki en çok hangi sistem sizi etkiledi? Altı sistemi de beğendiğinizi söylüyorsunuz fakat en çok sizi alan.
Tütsüleme yönteminde yoğun olarak hissediyorsunuz o bölgedeki akışı. O etkiledi beni daha çok.
Evet, bir kanser hastasına da çalışma yapıldı az evvel. Orada neler hissettiniz?
Evet.
Akışı anlatabilir misiniz?
Orada hasta olan teyzemizin rahatsızlığını hiçbirimiz bilmiyorduk çalışmaya başladığımızda. Ben de yoğun olarak karın bölgesinde bir hissetmiştim ve karın bölgesinde bir rahatsızlığı olduğunu öğrendik. İnşallah şifa olmuştur. Heyecanla bekliyoruz sonucu.
Evet, Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey.
Belgin Dal deyince aklıma ilk gelen şey anne şefkati, mucize.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz ailemize diyorum.